Merhaba sevgili dostlar. Ben Murat Zirek. Hadi benimle gelin. Bugün sizleri tarihin ve manevi derinliğin kesişim noktasına, Türkiye'nin kültürel kalbinin attığı Konya'ya götüreceğim. Mevlana'nın izinden, Şems'in derin felsefesinden, Konevi'nin öğretilerinden geçerek sema ayininde bir yolculuğa çıkacağız. Konya, yalnızca Türkiye'nin en büyük yüzölçümüne sahip şehri değil, bir fikir dünyasının, bir ruhaniyetin başkentidir. Burada sadece geçmişin izlerini değil, insanın varoluşu üzerine düşüncelerini de bulabilirsiniz. Mevlana Celaleddin Rumi hayatını insanın içsel yolculuğunu anlamaya adamış bir filozof ve şairdir. Onun felsefesinde en belirgin öğe sevgidir. Rumi, insanın doğası gereği sevgiyle var olduğunu ve en yüksek mutluluğa kendini keşfederek, Tanrı'yla olan aşkını derinleştirerek ulaşabileceğini savunur. Mevlana, senin dışındaki her şey seni Allah'a daha yakınlaştıran bir yol der. Buna göre insan Tanrı'nın bir yansımasıdır ve her şeyde Tanrı'yı görme çabası hakikate ulaşmanın anahtarıdır. Rumi'nin öğretileri insanın içsel dünyasında bir dönüşümü amaçlar. O, insanın kendini tanıması gerektiğini, kendini bil felsefesini savunur. Kendini tanımadan Tanrı'yı tanımanın imkansız olduğuna inanır. Şems-i Tebrizi ise Mevlana'nın hayatında bir dönüm noktasıdır. Şems, daha önceki geleneksel dini anlayışları sorgulayan derin bir mistik düşünürdür. Onun felsefesi doğrudan Allah'la olan ilişkiye odaklanır. Şems, dışsal dünya ve ritüellerden ziyade içsel deneyimi ön plana çıkarır. Ona göre Tanrı'yı bulmanın yolu her şeyden arınarak kalbin derinliklerinde bir huzura ulaşmaktır. Şems, aşk her şeyin önündedir. Aşk olmalı, aşk kalmalı diyerek aşkın Tanrı ile buluşmanın yegane yolu olduğunu vurgular. Hem Mevlana hem de Şems tüm insanlığın birliğini ve evrensel aşkı savunurlar. Rumi'nin bütün insanlar tek bir bedende bir araya gelse yine de aşk bir bütün oluşturur sözü onların felsefesinin özüdür. Aşk hem bir ruhsal birliğe hem de Allah'la birleşmeye götüren bir yolculuktur onların gözünde. İnsan Tanrı'nın yansımasıdır ve her bir insanın içindeki Allah'ı keşfetmesi gerekir. Mevlana sevgi ve hoşgörüyle tüm varlıkları kucaklamayı önerir. Kimseyi dışlamadan sevgi ve kabul üzerine bir insanlık anlayışı sunar. Şems de benzeri bir şekilde dünya üzerindeki her türlü farkındalıkları aşarak evrensel bir barış ve huzur düşüncesini savunur. Mevlana ve Şems'in felsefesi sadece bir öğreti değil, bir yaşam biçimidir. Bu öğretiler içsel yolculuk, aşk ve Allah'ı bulma üzerine derin bir anlayış sunar. Sevgi her şeyin temeli, aşksa birleştirici güçtür. İnsan içindeki aşkla Allah'ı bulduğunda gerçek huzura ve mutluluğa ulaşabilir. Rumi ve Şems'in öğretileri bugün bile insanlığa rehberlik etmekte ve bizi özümüze, en derin anlamımıza çağırmaktadır. Peki bu dönüşler, bu hareket niye bu kadar önemli? Sema ayini kainatın en büyük sırrını, dönmenin anlamını bizlere nasıl anlatıyor? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Konya'da ilk durağımız Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesi. Mevlana bu dünyadan geçip gittikten sonra bile yüzlerce yıldır düşünceleriyle insanları etkilemeye devam ediyor. Onun öğretileri aşkı, sevgiyi ve insanın içsel yolculuğunu merkeze alıyor. Mevlana gel, gel ne olursan ol gel derken tüm insanları birleştiren bir ruhsal çağrı yapıyordu. Herkesin içinde bir Mevlana, bir Şems olduğunu anlatıyordu. Mevlana'nın Şems-i Tebrizi ile olan ilişkisi hayatındaki dönüm noktalarından biriydi. Tebrizli Şems küçük yaşlarda manevi hallere, üstün derecelere kavuştuğunda dahi sema yapıyordu. Gezgin ve insanlardan uzak duran bir hayatı vardı Şems'in. Sürekli bir arayış içindeydi. İlahiyat, kimya ve daha birçok ilim sahibiyken tasavvuf hepsinin önüne geçti. Sonunda 14 ay bir hücrede kalıp riyazata girdi. Manevi bir halle aradığının Rum diyarında, yani Anadolu'da olduğunu öğrendi. Anadolu'da gezdi ve Konya'da Mevlana'yı buldu. Bir anlamda Mevlana'nın içsel dünyasına giren, ona yeni kapılar aralayan hem bir öğretmen hem bir sohbet şeyhiydi. Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'in anlatımıyla Mevlana'nın gölgesi Şems-i Tebrizi'nin nurunda kayboldu. Aylarca süren sohbetlerinde saf ilahi aşkın demiyle semaya durdular. Belki de arayıp buldukları Yaradan'ın yaratılmışın her zerresine işlenmiş varlığının mührüydü. Ne güzel demiş Şems. Arş dönüyor, yıldızlar dönüyor dersin. Zahirdir gördüğün, zahirde dönersin. Marifet dönmek değil, bulmaktır, bilesin. Ancak Şems'in aniden kaybolması Mevlana'nın semaya olan tutkusunun da başlangıcıydı. Şems'in düşünceleri Mevlana için bir uyanışa dönüşmüştü. Mevlana, Şems'le olan derin sohbetlerinden sonra aşkı ve Tanrı'yı yeniden keşfetti. Şems'in etkisiyle Rumi daha önce yazdığı eserlerdeki tasavvufi anlayışı derinleştirdi. Bu ikili arasındaki ilişki bir öğretmenin öğrencisini, bir dostun dostunu, bir aşığın diğerini sevmesiydi. Ne güzel demiş Mevlana. La tahzen, üzülme şiirinde.
Derdim var diyorsun. Dert insanı Hakk'a götüren Burak'tır. Sen bunu bilmiyorsun. Şunu bil ki sendeki derdi nimet sayanlar var. Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Bu alemin, bu kainatın kitabı sensin. Aç da kendini oku ey can. Yapılma yıkılmadadır. Topluluk dağınıklıkta. Düzeltme kırılmada. Murat muratsızlıktadır. Varlık yoklukta gizlidir. Konevi Türbesi'ni ziyaretimizde tuğladan yapılmış cami renkli işlemeli sundurmasıyla bizi karşılıyor. Bahçesinde de Şeyh Sadreddin Konevi'nin türbesi yer alıyor. Mevlana'nın talebesi, çağdaşı ve manevi bir önderdi. Muhyiddin İbnül Arabi'nin evlatlığı ve öğrencisiydi. Onun öğretileri tasavvufun derinliklerine dair bir penceredir. Konevi'nin "Dön ki seninle dönmeyeni bulasın" sözleri bu gezinin amacına bir anlamda ışık tutuyor. İslam düşüncesinin derinliklerine inen tasavvufun önemli isimlerinden olan Şeyh Sadreddin Konevi, Mevlana Celaleddin Rumi'nin yakın dostu ve manevi haleflerinden biridir. Ancak Konevi sadece Mevlana'nın talebesi olmakla kalmamış, aynı zamanda tasavvuf felsefesi ve İslam düşüncesi üzerine derin izler bırakmış bir düşünürdür. Özellikle Mevlana ile olan dostluğu onun düşünsel gelişimi açısından çok önemli bir etkiye sahiptir. Mevlana'nın vahdet-i şuhud anlayışından farklı olarak Konevi'nin üzerinde durduğu düşünce, vahdet-i vücut kavramını günümüz bilimsel anlayışlarıyla birleştirerek inceleyecek olursak, bunu yaparken bir anlamda mistik bir öğretiyle modern bilimsel bir düşüncenin kuantum teorisinin nasıl paralellikler taşıdığını keşfedeceğiz. Vahdet-i vücut, varlık birliği anlamına gelir. Bu görüş, bütün varlıkların tek bir gerçeklikten kaynaklandığını, gerçek varlığın sadece Allah olduğunu savunur. Diğer tüm varlıklar Allah'ın yansımasıdır ve gerçek varlık yansımalarda gizlidir. Yani görünen her şey aslında Allah'ın ve sıfatlarının bir tecellisidir. Konevi her varlıkta Allah'ın mutlak kudretini görür ve bu yüzden varlıklar arasında bir ayrım yapılmasının mümkün olmadığını söyler.
Vahdet-i vücut anlayışına göre insanlar, kainat ve Tanrı arasında derin bir birlik vardır. Her şey birbiriyle iç içe geçmiş ve tek bir bütünün parçalarıdır. Vahdet-i vücut anlayışını günümüz bilimsel anlayışlarıyla ilişkilendirmek çok ilginç bir yolculuğa çıkmamızı sağlıyor. Özellikle kuantum fiziği bilimin henüz tam olarak açıklayamadığı varlık ve madde anlayışında benzer bir bütünlük fikrini ortaya koymaktadır. Kuantum fiziği klasik fizikten farklı olarak atom altı parçacıklarının çok küçük ölçekte birbirine bağlı olduğunu ve birbirlerinden ayrılamaz bir bütün oluşturduğunu keşfetmiştir. Kuantum dolanıklığı adı verilen bu kavram, parçacıkların birbirinden kilometrelerce uzakta olsalar bile birbirinin durumundaki değişikliklerin diğerini etkilemesi olgusunu ifade eder. Bu durum fiziksel dünyanın çok daha derin ve birleşik bir yapıda olduğunu gösteriyor. Şeyh Sadreddin Konevi'nin Vahdet-i vücut anlayışı ile kuantum teorisi arasında bir paralellik bulunabilir. Konevi'ye göre tüm varlıklar bir bütünün farklı tezahürleridir. Bu da kuantum dünyasında gözlemlenen bütünsel bağlantılarla örtüşmektedir. Yani her şeyin birbirine bağlı olması hem mistik bir öğreti olarak vahdet-i vücuda parçacıkların birbirinden bağımsız hem de bilimsel bir olgu olarak kuantum dolanıklığında kendini gösteriyor. Bu anlayışa göre dış dünyada gördüğümüz her şey aslında tek bir kaynaktan, tek bir gerçeklikten türemektedir. Kuantum fiziği de benzer bir şekilde varlıklar olmadığını, daha derin bir seviyede birbirine bağlı olduklarını, bu bağlamda Konevi'nin her şeyde Allah'ı gör öğüdü kuantum fiziğiyle de paralel bir düşünceyi yansıtıyor ve birbirini etkilediklerini gösteriyor. Her şey birbiriyle iç içe geçmiş ve birbirini etkileyen bir bütün oluşturuyor. De vücut anlayışı İslam tasavvufunun derinliklerine inen bir öğreti olup varlıkların birliğini savunur. Günümüz bilimsel bakış açıları, özellikle kuantum fiziği bu öğretiye benzer bir dünyayı işaret ediyor. Her ne kadar 100 yıl önce tasavvuf ve modern bilim farklı alanlarda kabul edilse de 800 yıl önce yaşamış Konevi'nin öğretileriyle günümüz bilimsel bulguları arasında şaşırtıcı bir benzerlik bulunmakta. Bu öğretiyi ve kuantum fiziği arasındaki ilişkiyi düşündüğümüzde bize bir şey daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Var olan her şey birbiriyle bağlantılıdır. Bir bütünün parçasıdır. Bu anlayış sadece dini bir bakış açısı değil, aynı zamanda evreni ve varoluşu anlamak için bir yol gösterici olabilir. Sema ayini hem bir ritüel hem de evrensel bir gerçeğin anlatımıdır. Bu dönüş yalnızca fiziksel değil, insanın ve kainatın oluşumu, Allah'a ulaşmayı amaçlayan manevi bir yolculuğa işaret eder. Peki ama neden dönüyorlar? Sema, tasavvufun derin bir simgesidir.
Her dönüş bir arayışı, bir buluşu anlatır. Sema, insanın içindeki en derin soruyu sormasına ve nihayetinde cevabı bulmasına olanak verir. Bir sufi dönerken bu dönüşün evrensel bir anlam taşıdığını bilir. Peki neden dönüyorlar? Aslında dönerken bir anlamda kainatın döngüsüne katılıyorlar. Her dönüş bir yaratılışın, bir başlangıcın ifadesidir. Çünkü her şeyin döndüğü bir evrende biz de bu döngüye katılmalıyız. İçinde yaşadığımız evrende her şey hareket ediyor. Yıldızlar, gezegenler, galaksiler hepsi döner. Kainatın en büyük yapılarından atomun en küçük parçacıklarına kadar, elektronlara kadar her şey hareket eder. Belli bir frekans halinde dönerler. İşte sema da bu evrensel hareketin bir yansıması. İnsanlar sema ederken sadece bir ritüeli yerine getirmiyorlar. Onlar bu evrensel döngüyü hissediyorlar ve bu döngüye katılıyorlar. Şimdi gelin döngünün anatomisini daha yakından inceleyelim. Kainatın en büyük yapılarından atom seviyesindeki mikro dünyaya kadar her şeyin bir dönme hareketi içinde olduğunu görsel olarak keşfederken semanın derin anlamını daha da iyi anlayalım. Kozmosun derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Gözlerimizin gördüğü ilk şey devasa galaksilerin, yıldızların ve gezegenlerin sürekli bir hareket içinde olduğudur. Evrenin büyüklüğüne bakınca dönen bir düzenin varlığını hissedebiliriz. Her bir gezegen, yıldız, galaksi hep bir döngü içinde hareket eder. Aynı şekilde atomların içindeki elektronlar da dönerler. Bu döngüler hem maddesel hem de manevi bir düzeni simgeler. Kabe'nin etrafında dönen insanlar da bu döngüyü simgeler. Kabe'nin etrafında dönerken, bir sufi sema yaparken, bir insan da hayatında bir şeylerin arayışındayken aslında evrenin büyük döngüsüne katılırlar. Onunla aynı frekansa eşitlenirler. Bu insanın bir anlamda evrenle, doğayla ve kendisiyle buluştuğu andır. Bundan dolayı sema yalnızca bir hareket değildir. Bir arayış, bir birleşimdir. Hem içsel hem de dışsal bir dönüşümü anlatır. Bugün Konya'da Mevlana'nın, Şems-i Tebrizi'nin, Şeyh Sadreddin Konevi'nin izlerini takip ettik. Semanın derin felsefesini keşfettik. Sema bir arayışı, bir birleşimi simgeler. Dönüş yalnızca bir hareket değil, kainatın her köşesinde görülen evrensel bir gerçektir.
Dönüş hem içsel bir yolculuktur hem de evrenle bütünleşmektir. Başka bir keşifte buluşana kadar unutmayın ki her dönüş bir başlangıçtır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz içeriklerimin devamını istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Benimle gezin, benimle görün, benimle yaşayın ve öğrenin. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.